Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband'da Viking Conquest moduna devam ediyoruz. Dojinga köyüne Boğa Boyun yedi, hem ailemizi katleden hem de insanlara zorbalık eden Boğa Boyun yedi üç tane gemiyle geliyordu abi. Ve bizim de amacımız bu köyü düşman işgalinden korumak, bu köyü savunmaktı. Ee, biliyorsunuz abi şu Commander Kalesi'nin lordu babasını devirme planları kuruyordu abi. Fris, Fresya Krallığı'nın e, kralını devirme planları kuruyordu ve bu sebepten dolayı da köylüler, halk falan umrunda değil babacım. Dojinga köyü isterse yakılsın yıkılsın herifin umrunda değil. Gelirken, yolda gelirken birinden yardım istedik geçen bölüm ama e, o yardıma gelene kadar burada dayanmak zorundayız abi. İnsan böyle zamanlarda beşinci günün şafağına bakıp Gandalf'ın gelmesini bekleyesi geliyor ama maalesef efendim Gandalf falan gelmeyecek. Bu arada umarım seri hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Keyif alıyorsanız şöyle güzel bir beğeni atarak destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Şahsen ben Viking Conquest'in senaryosunu gerçekten çok beğendim. Dojinga yakınlarındaki bir tepeden kasaba halkının kaçıştığını görüyorsun. Daha cesur olanlar ve kralın kralın adamları bazıları... Konuşamıyorum ben bugün ha. Kralın adamlarından bazıları sahilde bir kalkan duvarı kurmaya çalışıyorlar. Tamam, mantıklı. Mallarını korumak ya da en kötü durumda sevdiklerinin kaçmasını güvenceye almak için bunu yapıyorlar. Peki, peki bu da güzel. Uzakta denizde üç Viking gemisi seçiyorsun. Bu mesafeden iyi göremiyorsun ama savaşçı dolu olduklarını tahmin etmek zor değil. Boğa Boy Seven'ın gemine saldırdığı deniz savaşına giriyor aklın. Şimdi en sonunda Yüce Vikinglere, Viking'le karşılaşacaksın. Yüce Viking mi? Abartmanın ne alemi var ki abi bu herifi? Altı üstü halka zorbalık eden bir tane şey yani. Haydut kralı, büyükbaş haydut, hiç problem değil. Dojinga'dan koşarak ayrılan bir adamı seçiyor gözlerin, savaşçıya benziyor. Seni fark edince sana doğru yöneliyor. Daha sonra geri döneceğim, Dojinga bekleyebilir. Daha fazla adam silah altına almam lazım. Daha fazla adam silah altına almam lazım mı? Daha fazla adam toplayıp gelmem lazım diyor herhalde. Ve şu an savaşçılara yardım edebilme seçeneğimiz var. Abi savaşçılara yardım edelim ve e, Dojinga'yı kurtaralım. Dojinga'yı Boğa Boyun Seven'ın ellerinden kurtaralım. Tanrı'ya şükür geldiniz. Beni hatırlamazsınız ama köyü savunan kralın adamlarından biriyim. Sayımız çok az. Tornik geleceğinize söz vermişti ama ona inanamam, inanmamıştık. Oğlum ben Tornik'i öldürmedim mi be? Birilerini öldürdüm ya. Başka kimse koşmadı yardımımıza. Kralın yanına gidip bize asker yollaması için onu zorlama emri almıştım. Ama zamanında yetişememekten korkuyordum. Zira Viking gemileri yaklaşmaktalar. Yoluna devam et ve Dojinga'yı savunun. Onun Jarlı değil ben olduğumu söyle.
Bırak görevini, herkes de, herkese Dojinga'da ihtiyacımız var. Aslında bu adam şimdi krala haber vermeye gidiyor Hacı Tello. Krala haber verip e, bölgenin lordu yerine benim savunduğumu söylerse kralın gözündeki itibarım çok fazla artar. Ama Dojinga'da herkese ihtiyacımız var dersem bilmiyorum kaç kişiyle gidiyor, ne kadar adamla gidiyor ama şimdi şöyle bir ihtimal de var. Biz Dojinga'da yenilebiliriz, bu adam yardım da getirebilir. Hani biz bunu yolladık diyelim, biz savaşta direniyoruz abi. Mutlaka onlar daha kalabalık gelecek. Mutlaka onlar daha güçlü olacak. Biz azınlıkta olacağız, bundan eminim. Ee, biz azınlıkta beklerken bu adam gidip bize yardım getirebilir ve onda gelen yardımla birlikte düşmanı yenebiliriz. Ama öteki türlü e, yaptığımız kahramanlık boşa gider. Boğa boyun Seven gelir der abi, hani senin yaptığına yatar, e, hayatıma renk katar, bücürük der, kılıcı sallar bana ki zamanında yapmadığı bir şey değil. Hacı sen yoluna devam et. E, Dojinga'yı savunanın Jarl değil ben olduğumu söyle. Evet. E, kralla ilişkim altıya çıktı. Halkla ilişkim ilerledi. Hadi bakalım, ama savaşı kazanıp kazanamayacağımız belli değil ki. Köye yaklaşırken Dojinga'dan kaçanların oluşturduğu kuyruğu görüyorsun. Tüm mallarını alarak yürüyor ve ağır arabalar çekiyorlar. Bu yüzden çok yavaş hareket edebiliyorlar. Eğer Vikingleri sahilde durdurmazsan tüm kaçanları kılıçtan, kılıçlarının önünde öldürecekler. Ölecekler. Okuyamıyorum. Vallahi konuşamıyorum ya. Bugün uykumu alamadım böyle. Dilimde bir, bir şey var abi. Böyle lö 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 dö- dönmüyor. Tam dönmüyor. Neyse bakalım, kurtaralım şunları. Hacı Tello çok karanlık be. Ne olur içeri girince aydınlan. Teşekkür ederim. Babatellolar. Oğlum o ne lan? Abi Viking ordusuna bak. Hacı beni takip etsenize. Herkes beni takip etsin. Ne oluyor lan, sen bana dalmaya mı geliyorsun? Bu Tonrik'miş. Evet farkı. Lan biz Tonrik'i öldürmedik. Tonrik buranın şeyi gibi bir şey. Yaşlı adamı gibi bir şey var Warband'daki. Biz isyancılardan birini öldürmüştük. Yardım etmeye geldik de. <laughs> Ya ben gele gele yirmi askerle geldim yani. Köyün gençleri kralın askerleriyle beraber sahilde toplanarak Boğa Boyun Seven'ın karaya çıkmalarını engellemeye çalışıyorlar ama sayıları az. Yardımımıza geldiğiniz için teşekkürler. Jarl Hurluf Hartson'un adamları neredeler? Hartson gelmeyecekti ki baba Haraldson. Nihayet Seven yakınlarda bana yaptıklarının bedelini ödeyecek. O kadar kolay ödetebileceğimizi sanmıyorum kardeş. Diğerlerinin adamları nerede?
Evet, Jarl Horduf gelmeyecek bana da dedi. Buradaki insanların bazıları da haberciler yolladılar. Sen ve kral gibi ama cevap vermedi. Normalde bu kadar açık konuşmam zira bunlar dan, sor dan sorunları ama Jarl Horduf Hans'ın halkımı kaderine terk etti. Aslında tüm bunlar korkarım onun yüzünden. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum Hacı abi. Bak en başında söylediğim gibi Boğa Boyun Seven tamamen bir paravan, tamamen bir maşa. O maşayı kullanarak kralı tahtından indirmeye çalışıyordu. Muhtemelen benim tahminime göre Boğa Boyun Seven kontrolden çıktı. Onu kontrol edemiyor şu anda. Askeri gücü yeterli gelmiyor. Bu yüzden onun yerine beni kralı devirmek için görevlendirmeye çalıştı. Tabii biz uyanık adamız babacım, böyle her önümüze gelene tamam abi, evet abi yaparız falan demeyeceğiz. Birazcık aklımızı kullanacağız. Bu adam haklı. Gergin görünüyor, el kol hareketleri yapmıyor. Jarl'ın evinde çalışan insanlar tanıyorum. Deniyor ki Fresya tahtına göz dikiyormuş. E bi biliyorum, biliyorum abi. Bunu söylememem gerekir ama geçmişte Boğa Boyun Seven orada bulunmuştu. Korkarım ki, korka, korkum şu ki bu gemiler Dojunga'ya Seven'ın adamları Jarl'a tahtı ele geçirmesinde yardımcı olsunlar diye saldırıyorlar. Ama bunlar sadece benim varsayımlarım. Varsayımların değil, haklısın. Varsayımların değil, haklısın kardeş. Beni, benle oyun oynadığını biliyordum zaten oğlum. Benle oyun oynadığımı biliyordum ben zaten. Hadi baba gidelim, işgali durduralım ya. Şimdi kendi adamlarıma katılacağım. Kralın komutanlarından birisi savunmanın başında. Emirlere uy, lütfen bizimle beraber savaş. Tamam. Tamam hacı. Yalnız bunlar bizi deler oğlum bak. Bunlar bizi... Bunlar da mı bizden? Onlar da bizden galiba kralın adamları. Oo baba Tillo, gemiler geliyor. Gemiler geliyor. Herkes dinlesin, sırayı koruyun ve kazanalım. Gelenler sadece Vikingler. Thor savaş çığlığımızı duyur ve varkirlerimizi hazırla. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum çiftçilerle birlikte mi savaşacağız? Onlar benim adamlarım. Hacı nereye gidiyorsunuz ben siz? Durun ayol, ben, benim adamlarım değil onlar. Hadi bakalım şu adamlarla birlikte savaşacağız abi. Bunlar kıdemli adamlar. Ee, ötekilerinin yanında durursak abi çiftçi direkt gitti. Gelin lan. Gelin oğlum. O cirikleri bırakın da gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Baltamın tadına bakacaksınız hainler. Birkaç tane hantal, çapaçul, efendime söyleyeyim ee, ne bileyim, abu, eğitimsiz haydut ordusu diyecektim ki bunlar gayet eğitimini almış ve şakaları yok gibi. Oğlum ikisini indirmek zaten benim neredeyse tüm günümü aldı. Abu! Hacı oyala oyala, arkadan geçir, arkadan geçir. Oğlum.
Adam, adam darbe almıyor usta. Adam darbe almıyor. Bu savaşı kazanmamız gerçekten çok zor. Çünkü gerçekten ben baltayla... Oğlum bu ne? Bu kesinlikle Seven. Beyler bu kesinlikle Seven az önce vurduğum. Oğlum sen kimsin? Koçum. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Alıyor muyuz lan yalnız? Aha. Galiba yok deniş bilmem neymiş. Oğlum arkadan Vikingler geliyor. Arkayı biz almamış mıydık? Arka emniyette değil miydi Babatillo? Ya hak! Ne vurdum be kafasına? Oo, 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 sakin, sakin ol. Sakin ol. Hacı, mızraklı adam varsa dibinden gireceksin. Dibine gireceksin mızraklı adam varsa. Oğlum kazan kazanma şansımız var lan. Kazanma şansımız var. Ya gerçi geri kalanlar hani istese de koca devleti iş... Ohoho! O kadar adama karşı teknik aldım ben. Geber lan. Hayırdır oğlum? Of, on beş kişiye saldıramadım hacı. on beş kişiye saldıramadım. Al, altı üstü bir epitopu on asker falan kaldı. Üf, yapacak bir şey yok abi, herifler çok kalabalıktı. Ben elimden geleni yaptım. En kısa sürede en fazla adamı toplamaya çalıştım. Ayrıca gemiler de geliyordu zaten ve param da azdı yani. Kaynak kıt, asker sayısı kıt, ne yapabilirim ki? Birkaç yara alarak geri düştün. Her seferinde kalbin biraz daha yavaş çarpıyor ve görüşün soluyor. Bu savaş senin için çok fazla ve ölümle tanışmak üzeresin. Hayat kaçarken birilerinin bir zamanlar Şişman Rambo adında biri yaşadığını hatırlamasını umuyorsun. Evet, evet. Ölmeden biri bizi hatırlasın diyecektim. Ee, öldük ve senaryo bitti. Öldük ve senaryo bitti hacı. Dur bakalım. Savaşı tekrardan yapacağız o zaman. Param var mı? Az daha param var. Abi manastırdan adam alacağım. Normalde yapmadığım bir şey yapıp manastırdan adam alacağım. Çünkü G G olmayı istemiyorum hacı. G G olmayı istemiyorum. Manastırdan adam alacağım. Gel bakalım Babatillo. Hemen manastıra gidelim. Manastırdan adam alalım. Benim kalkan çok basit çatladı yalnız. Hacı. Ee, bu ne demek ya? Pledge'de... Oha! Manastıra saldır seçeneğine mi tıkladım ben kazara? Manastırdan adam almaya gel adam alalım diye girdim ve manastıra mı saldırıyorum şu an? Bunun sonucunda sanırsam Hristiyan krallıklar bizim ağzımızı burnumuzu kıracak abi. Sanırsam Hristiyan krallıklar bizi mahvedecek. Ulan manastırdan adam alayım diye geldim.
Hacı ilk başta yapmam gereken bir şeydi bu. Siz zaten yetimin hakkını yiyordunuz. Alın ben de size o zaman balta yedireyim. Yalnız var ya, kral beni çok fena haşamat edecek gibi hissediyorum. Yani bu manastırın bağlı olduğu krallık hangisi ise beni çok fena haşamat edecekler. <laughs> Ben ne bileyim ulan Place the Manastır'ın manastıra dal olduğunu. Kardeş. Birazcık daha uzun silah erimi olan bir balta alsam sanırsam daha yararlı olabilirmiş. Hacı şunları tutun la bir. Evet galiba şu an manastırı hallettik abi. Manastırı hallettik galiba. <laughs> Ulan manastır bu kadar kolay mı hallediliyordu? Niçin hallettik manastırı? Peynir, bal, kurumuş et, ekmek ve buğday için. Anladım. Para var mı? Oo, beni mahvedecekler. Hristiyanla kötüleşerek eksi ikiye çıktı. Paganla ilişkim bire çıktı. Oo, bütün şehirlerle ve köylerle ilişkim kötüleşti. Kan ve hazine ev pervasız adamları Wilbor'da gönderiyor. Önlerine çıkan herkesi öldürüp zenginliklerini yağmalıyorlar. Ateş ve ölüm yeri süpürüyor. dört yüz doksan pending değerinde savaş ganimeti ele geçiriyorsun. Birliğinde çoğunluk pagan ve davranışını destekliyorlar. Anladım hacı. Anladım. Ama şehirle falan ilişkim gerilemiş. Save'e geri dön abi. Save'e geri dön. Adam toplamaya diye gittik, manastıra saldırdık. Sonucunda ne olacak onu merak ettim. O yüzden devam ettim abi. Hacı bana manastırdan adam lazım. Sanırım Convert to Christianity beni Hristiyan yap gibi bir şey. Evet. Hristiyan yap- olmaya çalışıyoruz öyle olunca. Tamam dur. Hacı manastırdan adam alabilirsin dedi adam. Nasıl manastırdan adam alacağız? Bana onu söylesene. Manastırdan nasıl adam alacağız abi? Hacı herhalde manastırdaki rahibe gidip bize katılmak isteyen elemanlar var mı falan filan diye soracağız. Yalnız var ya her tarafında erkeklerin... Tamam tamam. Tamam hallediyorum hacı, hallediyorum. Ee, gerçi buradan adam alsam neye yarar onu da bilmiyorum da mülk sahibi gibi bir şeyler gelirse, çünkü orada savaşı dört beş adam farkla kaybettik abi. dört beş adamımız daha olsaydı eğer oradaki savaş bizimdi çünkü. Savaşı dört beş adamla kaybettik. O yüzden elimden geldiğince adam toplamaya çalışacağım. Bakalım eğer manastırdan adam alabiliyorsak, hani her zaman filmlerde falan görmüşüzdür abi. Kilise konseptinde kilise için savaşan şövalyeler olur. Hatta zaten e, tarihte de bunun örnekleri var. Haçlılar bir araya gelir saldırır vırt zırt falan. Tabii ben pagan olduğum için bana asker verirler mi bilmiyorum ama hadi kutsal suya da bir banıp çıkalım mı ya? Başrahip.
Ee, hiçbir şeye gitmeliyim. Anladım. Anladım hacı. Buradan bir şey alamayacağız anlaşılan. Ee, ne yapabiliriz? Hocam. Şuraya bir gidelim bakalım. Ben buradan bir, bir şeyler aldım mı adam madam? Gönüllü topla. Dört tane Fresyalı. Gel hacı orduya. Gel hacı orduya. Burası neresi? Bu sığınağı yıkmıştık biz. Çiftlik var. Ee, Dorehem batısı. Hemen Dorehem batısına gidelim abi. Tabi biz buralardan adam toplarken Boğa Boyun Seven şehre inip e, bizimkileri kılıçtan geçirecek olabilir ama iki tane azat edilmiş köle. Gel. Gel. Dostarat şehrinden tekrar bir adam toplamaya çalışacağım. Mental. Evet, e, Handan adam alabiliyorduk galiba. Kasabalı erkek, kıdemli. Hocam siz kıdemlisiniz değil mi? Herkes için yiyecek ve içki var, katılmak ister misiniz? Seni hizmetime almak isterim kardeş. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Sana katılmaya zamanım, ne zamanım ne de isteğim var. En az yüz elli şöhretimiz olacak, iyi mi? Ee, hacı, kasabalı erkek. Evet, ee, o adam da bize yeltenmiyor. Anladım. Belki hanlardan falan tekrardan adam toplayabiliriz diye şey yaptım ama maalesef. Maalesef abi. Tamam o zaman Dojinga köyüne gidiyoruz hacı. Elimizde otuz asker var. E, geçen sefer yirmi dört ile gitmiştik. Şimdi otuzla gidiyoruz abi. Bir şey değişmiyor ki. E, şimdi otuzla gidiyoruz yani. Bir şey değişmiyor. Kaybedersek yine kaybedeceğiz. Yine kaybedeceğiz. Ne yapabiliriz acaba? Onu merak ediyorum ben. Hmm, hı hı. Geldim hacı, geldim. Geldim. Ee, siz kalsanız kazanıyor muyduk acaba? Sen tek başına mı gidiyorsun abi? Ya tek başına gidip gitmemen önemli şimdi. Eğer yanında birden fazla adam götürüyorsan sıkıntı. Neyse yoluna devam et ve Jar'la burayı benim savunduğumu söyle. Gir baba Dojinga'ya. Gir baba Dojinga'ya. Koş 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 koş. Koş. Bizim adamlar burada. Bizim adamlar şunların yanına mı katılacak? Hacı abi gel. Tonrik. Geldim canımın içi. Tamam. Harluf'un adamları yok. Ee, hain benimle oynadı diyelim. Evet. Tehlikeli adam biliyorum. Tehlikeli adam. Ee, şimdi kendi adamlarımın yanına katılacağım. Emirlere uyu falan filan. Tamam. Ya bizim adamlar nereye gitti? Benim adamlar da şuraya yerleşti. Anladım. Şurada kralın adamları var. Burada e, bizim adamlar var abi. Tonrik orada avel avel bakıyor. Bence Tonrik ikileyecek hacı. Ben de sizle beraber kalıyorum abi. Hadi bakalım.
Bu akşam salonumuzda ziyafet çekeceğiz. Yani nalları dikeceğiz. G G diyorsun değil mi? Abi cirit falan gelecek. Bir şey diyeceğim. Şurada kalabilir mi herkes? Bak bir saniye. Herkes bir burada kalabilir mi abi? Herkes bir burada kalabilir mi? Bak okçular. Bak okçular burada kal. Herkes değil abi. Okçular burada kal. Abi kimse beni dinlemiyor ki. Şu an be- beni kimse dinlemiyor. O zaman herkes hücum abi. O zaman herkes hücum yani. İneni dalın, inene dalın. Kimse beni dinlemiyor dayı. Üçüncü gemi nerede? Evet, üçüncü gemi de geliyor. Kimsin lan? Kimsin oğlum? Hadi bakalım birlikte kılıç çarpışalım aslanlar. Birlikte kılıç çarpışalım. Geçen el benim kalkan çok çabuk kırıldıydı. Bu savaşı kazanana kadar devam edeceğiz o zaman. Save'den gire gire. Oğlum maşallah sizde de ne zırh var ya. Biz paspal iki üç kıyafeti zor bulduk. Hey maşallah. Tamam orada yardık onu. Alıyor muyuz abi? Alıyor muyuz şu an adamları? Bana sanki içimden bir ses onlar kazanıyor diyor ya. Çünkü çok kalabalıklar ya. Dur bakalım arkalayıp kesebildiğimi keseyim. Ama bunlar hakikaten güçlü savaşıyor ya. Hacı fırsat bulduğunuz yere bak, mızrakçılara şey yaptırmayın abi, fırsat vermeyin. Şu boğa boyun Seven herhalde ya, peleriniyle gelen. Yalnız adam bildiğin sağlam ordu bırakmış burada. Ve ben kral desteğe gelecek zannediyordum. Kralla mı prensle mi ne biriyle konuştuk ya. Ben burada fazla vakit kaybedersem yalnız bizimkileri oyarlar. Bizimkileri oyarlarsa da sonuçta ben teke tek kalırım. Ee, sonra beni oyarlar. Koşun hacı, koşun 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 koşun. Aa, aldık mı? Harbi misin? Vay be. İlkinde yenildik ama aldık sonunda. Güzel, benim ordu falan mahvoldu herhalde. Ulan şunların silahları, zırhları falan çok güzeldi abi. Bari yağmalamamıza müsaade etseler. Dirsengin elinde kan, dirseğinden eline kan damlıyor. Çevrende sadece ölüm var ve kurakların, can çekişenlerin inlemeleriyle dolu. Yenilen Vikingler denize döndüler. Geride birçok ölü ve yaralı bıraktılar ama bedel ağır oldu. Boğa boyun Seven saldıranların arasında değildi ve bu seni şaşırtıyor. Zira gemiler onunkilerde, nefret ettiğin düşmanın neredeydi peki? Neredeydi ben sana söyleyeyim. Burası bak abi şöyle bir teori de öğretebilirim.
Burası dikkat dağıtmak için askerlerin yönleneceği nokta olabilir. Hani şu şekilde düşünmüş olabilir abi bu e, şeyin adamı, hainin adamı. E, şu şekilde düşünmüş olabilir. Oraya ufak çaplı bir ordu yollarım çünkü ordusunun tamamı bundan güçlüdür diye tahmin ediyorum. Oraya bir ordu yollarım. Orada dikkat çekerim. Millet oraya toparlanır. Millet oraya toparlanmışken, askerler oraya yığılmışken biz de gideriz. Doğruca krala dalarız. Tahttan indiririz hesabı falan olabilir. Tonik'in sözleri kulağımda yankılanıyor. Belki de Kemenler Kralı'na bir ziyaretin zamanı geldi. Bazı açıklamalar yapması gerekecek. Hacı yapalım da yani beş yüz pending, on iki nam, biraz ün falan. O, olmuyor ki böyle abi. Olmuyor ki, askerlerimin yarısı cortladı zaten. Olmuyor ki babacım böyle. <laughs> Yalnız gittik biz kiliseyi yağmaladık az önce. Şu Kemanlar... Abi Kemanlar Kralı... Kemanlar. Ko- konuşamıyorum da arkadaş. Kemanlar'dan önce şu Dostarat şehrine girip asıl kralı bir uyarsak ya abi. Asıl kral burada değil, sal. Asıl kralı bir uyarsak ya baba. Niye biz asıl kralı uyarmıyoruz gidip? Şu Kemanlar Kalesi'nin... Kemanlar. Ulan Kemenler işte be. Kenemmer. Hatta her şeyi ben yanlış telaffuz ediyormuşum abi. Hocam senin bana bir açıklama yapmanın zamanı geldi, bakar mısın? Ee, bana katılacak askerler var mı? Teşekkür ederim, gelin acılar. Lord'un sarayını, sarayını ziyaret et. Sen nesin abi? Azat edilmiş köle. Hacı bir şey diyeceğim sana. Seni tekrar görmek ne güzel. Ya ne güzel ne güzel. Ee, Dojinga'yı Seven'dan kurtardım. Ohoho! Eksi on altı yendi ilişkim. Seni kenara çeker, dudakları aşağı kıvrılır, yüzsüz boyu, koyu kırmızıdır ve öfkeyle sana bakar. Sana ne görev vermiştim? Kralı öldürmeye çalışmakla ilgilenmen gerekmiyordu. Peki sen ne yaptın? Dojinga'nın yardımına gittin. Hem de bunu hoşuma gitmeyeceğini bile bile. Sen kralı öldürdükten sonra tacı ele geçirmeme yardım edecek adamları öldürdün. Bana, Jarl'ına ihanet ettin. Yemin olsun ki Jarl Hard of Hearts'ın bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Ha, herhalde kendi ismini söyledi falan filan. Dikkat et Jar, bunlar Seven'ın adamlarıydı. Hain sensin ve artık senin düşmanınım. Tek bir hain var, o da sensin. Allah'ın belası. Bu sana pahalıya patlayacak. Sana başarıyla hizmet ettim, karşılığında bana Seven hakkında yalan söyledin ve şimdi beni tehdit ediyorsun. Hacı hep bir geri vites yaptık. Hep bir mantıklı cümle söyledik. Yani hep bir böyle bir kendimizi geride tuttuk. Ama burada tutup da adamın sarayında on sekiz tane adamla adamın sarayına gelip suratına karşı seni Allah'ın cezası seni hı, kınıyorum falan yaparsan yüz elli yüz altmış adamıyla tepene biner, ölürsün ondan sonra, bitti. Hikaye hikaye devam etmez.
İçimden bir ses bunu demek için sabırsızlanıyor ve diyeceğim. Ve diyeceğim acı. Woohoo! Eksi seksen altı! Eksi seksen altı ilişkine! Oo! Yaptıklarından sonra hala benimle bu şekilde konuştuğun için cesur ve hain olduğunu düşünüyorum. Hizmetlerin için sana birkaç gün veriyorum. Sonra kellene bir paha biçtim, ardından suikastçiler salacağım. Sal baba bu bünyeye, etki eder mi bu bünyeye? Sal bu bünyeye. Seni gidi seni. Tek gözün açık ve yastığının altında bir bıçakla uyumak zorunda kalacaksın. Fresya'dan ayrılmaz da karşılaşırsak seni kendi ellerimle öldüreceğim. Bir gün tekrar karşılaşacağız ve ben seni öldüreceğim moruk. Uf. Öldü öldü. O günü iple çekeceğim pislik. İlişki eksi yüz oldu hacı. Ben buradan bir an önce topuklayayım. Çünkü atalarımızın çok güzel bir sözü var. <laughs> Atalarımızın demeyeyim de mahalle abilerimizin fazla atar totoya batar hacı. Keminer Jarlı hırslı ve tehlikeli bir adam. Sonuçlarına rağmen ona darbe, darbe vurmak ve Dojinga'yı kurtarmak için gösterdiğin cesareti takdir ediyorum. Ama babalara geldik. İyi bir insansın. Frese şu an için bize düşman bir ülke olabilir ama talihimizi başka bir yerde bulacağımıza eminim. Ee, sonuçları bilseydim Dojinga'ya yardım etmezdim. Jarl'ın güvenini kaybettim. <laughs> Oğlum Jarl'ın güveni umurumda mı ya? Adam bir hain ve hainden uzak durmak istiyorum. Sana demiştim o bir yılan, artık ondan kurtuldun. Biz de Fresya'dan en kısa zamanda ayrılmalıyız. Zira intikam almaya çalışacaktır. Duyduğuma göre denizin öte tarafında Mersi Krallığı da savaşçılara ihtiyaçları varmış. Ha biz de oraya gidelim diyorsun. Orada yolumuzu bulalım diyorsun. Oğlum bak. Bak. O e, Boğa boyu Seven senin adamın, sen hainsin ve ben senden intikam alacağım babuş. Bunu bir kafana sok, tamam mı? Bunu bir aklına yaz, senden intikam alacağım. Bakalım bir save alalım hacı. Ne kadar olmuş? yirmi altı dakika olmuş. Arkadaşlar dilerseniz bu bölümlük burada bitirelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.